Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere limitle ilgili sorular çözeceğim. Çözeceğim sorular çıkmış sorulara benzer olacaktır arkadaşlar. Şimdi birinci sorudan başlayalım. F fonksiyonu x eşittir 0 noktasında limiti olduğuna göre a kaçtır? Arkadaşlar, x eşittir 0 noktasında limit varsa o halde sağdan ve soldan limitler birbirine eşit olmak zorunda. Soruya geçmeden önce signumu hatırlayalım. Signum x eşittir x sıfırdan büyük ise arkadaşlar sonuç 1 olacaktır. Eğer x sıfıra eşit ise sonuç 0 olacaktır. X sıfırdan küçük ise arkadaşlar sonuç eksi 1 olacaktır. Bu arada x büyüktür 1 yazmışım. Orası 0 olacak arkadaşlar. Signumla ilgili bilmemiz gereken kavramlar şunlardır arkadaşlar. Şimdi soruya dönelim. Limit x sıfıra sağdan yaklaştığımızda arkadaşlar, bakın sağda yaklaştığımızda hangi fonksiyonu alacağız? Signum, evet, 3 üzeri x'i alacağız. Arkadaşlar zaten 3 üzeri x şu şekilde değil mi? 3 üzeri x her zaman pozitiftir. O zaman arkadaşlar cevap ne olacaktır? 1'e eşit olacaktır. 3 üzeri x, bakın şurası komple sıfırdan büyük olduğu için arkadaşlar sonuç 1'dir. Bir de arkadaşlar sıfıra soldan yaklaşalım. Bakın limit x sıfıra giderken soldan yaklaşıyoruz. Fonksiyonumuz sin 2ax bölü x'tir. X yerine 0 yazarsak 0 bölü 0 belirsizliği var. Dolayısıyla şu kuralı yazabiliriz. Eşittir diyelim 2ax bölü x'ti. X'ler sadeleşir, eşittir 2a olacaktır. X 0 noktasında limiti olduğuna göre sağ limit ve sol limit birbirine eşit olacaktır. 2a eşittir 1 olacaktır. Yazalım. 2a eşittir 1 ise a buradan 1 bölü 2 bulunur. Fx eşittir 1 bölü 5 artı e üzeri 1 bölü x. X eşittir 0 noktasında sağdan ve soldan limit değerlerini bulalım. Limit x giderken x'i sağdan yaklaşıyoruz. Evet, 1 bölü 5 artı e üzeri 1 bölü bakın 0 artı şu artı. Bu ne demekti arkadaşlar? Yazalım. Eşittir diyelim 1 bölü 5 artı e üzeri sonsuz olacaktır. Bu da nedir? E üzeri sonsuz sonsuza eşittir. Artı 5'i de eklersek sonuç değişmez. Yani eşittir diyelim 1 bölü sonsuz olacaktır. Sayı bölü sonsuzdan arkadaşlar eşittir cevap 0 olacaktır. Limit x sıfıra giderken soldan yaklaşırsak yerine yazalım. 1 bölü 5 artı e üzeri 1 bölü 0 olacak. Eşittir 1 bölü 5 artı e üzeri eksi sonsuz.
Eşittir 1 bölü 5 artı e üzeri eksi sonsuzu 1 bölü e üzeri sonsuz olarak yazabiliriz arkadaşlar. E üzeri sonsuzun değeri sonsuzdur. O halde 1 bölü sonsuzdan burası 0 olacaktır. Dolayısıyla cevap 1 bölü 5 olacaktır. Demek ki sağdan yaklaştığımızda limitin değeri 0, soldan yaklaştığımızda ise limitin değeri 1 bölü 5'tir arkadaşlar. Arkadaşlar, bu soru ÖSYM'nin en sevdiği soru tiplerden bir tanesidir ve her yılda sınavdan çıkıyordur. Muhtemelen 2025'te de benzeri çıkacaktır. F fonksiyonu süreklidir demiş. O halde arkadaşlar f'in sağdan soldan ve noktasal değerleri birbirine eşit olacaktır. Bakın kuralı şuraya yazdım. Bu kural burada kalsın arkadaşlar. Soruyu çözelim. X sıfıra sağdan yaklaşalım. 1 artı bx üzeri 1 bölü x'tir. Limit x sıfıra sağdan yaklaşıyoruz arkadaşlar. Fonksiyonumuzu yazalım. 1 artı bx üzeri 1 bölü x'tir. Bunu nasıl çözüyorduk arkadaşlar? Eşittir e üzeri bx çarpı 1 bölü x diyorduk. X'ler sadeleşir. Eşittir e üzeri b'dir. X'e soldan yaklaşırsak da arkadaşlar fonksiyonumuz yukarıda verilmiş. Hemen yazalım onu da. Limit x'e soldan yaklaştığımızda arctan 3a çarpı e üzeri 3x bölü x'tir. X'in yerine 0 yazarsak eşittir 0 bölü 0 belirsizliği var. Dolayısıyla LEOP uygulayabiliriz veya arkadaşlar buradan ister LEOP'tan çözün ister denklikten çözün arkadaşlar. Ben denklikten yararlanacağım. Bakın neydi kuralımız? 3a e üzeri 3x bölü x'ti. X'ler sadeleşir arkadaşlar. 3a e üzeri 3'tür. Bir de f'in noktasal değerine bakalım. X eşittir 0 iken fonksiyonumuz e üzeri 3'tür. F0 eşittir e üzeri 3'tür. X'e sağdan yaklaştığımızda fonksiyonun değeri e üzeri b'dir. Soldan yaklaştığımızda 3a e üzeri 3'tür. Noktasal değeri ise e üzeri 3'tür. O halde kuralımız neydi? Bunlar birbirine eşittir. Yazalım. E üzeri 3 eşittir e üzeri b. O da eşittir 3a e üzeri 3'tür. B'nin burada 3 olduğu bellidir zaten. O halde b eşittir 3 yazalım. Şimdi buradan a'yı bulalım. E üzeri 3 eşittir 3a e üzeri 3 ise e üzeri 3'ler sadeleşir. 1 eşittir 3a kalır. A buradan 1 bölü 3 bulunur. Bizden a çarpı b istiyordu. Eşittir 1 bölü 3 çarpı 3'ten 3'ler sadeleşirse o da eşittir 1'dir.
Gerçek sayılar kümesi üzerinde sürekli olan bir f fonksiyonu verilmiş. Öncüller de verilmiş arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Kuralımızı yine burada da hazır olarak verdim arkadaşlar. F'in sağdan soldan ve noktasal değerleri birbirine eşit olacaktır. İlk önce x'e soldan yaklaşırsak fonksiyonun değeri arctan 2x bölü x'tir. Limit x sıfıra giderken arctan 2x bölü x'tir. X'in yerine 0'ı yazarsak eşittir 0 bölü 0 belirsizliği var. Bu ise LEOP veya denklikten yararlanabilirsiniz. Ben denklikten yararlanacağım. O halde 2x bölü x'ten x'ler sadeleşir, eşittir 2 olacak. F fonksiyonu sürekli olduğu için f0'ın değeri de 2 olacaktır. Burada f değil de gx verildiği için o halde g0 da 2'ye eşittir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sıfıra sağdan yaklaşacağız. Limit x giderken sıfıra, bakın fonksiyonumuz gx'tir. Gx'in değeri nedir arkadaşlar? F fonksiyonu sürekli olduğu için sağ limit, sol limit ve noktasal değerler birbirine eşittir. O halde bu da 2'ye eşittir. X eşittir 0 iken a eşittir 2'dir. X sıfırdan büyük iken gx eşittir 2'dir. X sıfırdan küçük ise fonksiyonun değeri eşittir 2'dir. Peki hangileri doğrudur? Birinci öncül a eşittir 0 demiş. Hayır, a'yı 2 bulduk. Bu yanlış. İkinci öncülde g0 eşittir 2'dir. G0'ı 2 olarak bulduk arkadaşlar. Bu doğrudur. Üçüncü öncül ise x0'a sağdan yaklaştığımızda gx'in değeri 3 mü? Hayır, 2 olarak bulmuştuk. O halde bu da yanlış. Cevap yalnızca 2 olacaktır. A ve B reel sayı olmak üzere arkadaşlar A ve B'nin değerini istiyor. X'in yerine 2 yazarsak payda 0'a eşit olacaktır. O halde pay kısmı da 0'a eşit olması lazım ki LEOP'u uygulayabilelim. Payda 0'a eşit ise, yani x eksi 2 eşittir 0 ise x eşittir 2'dir. O halde x'in yerine 2 yazalım. Kök içinde 2 artı a eksi 5 eşittir 0 ise eksi 5'i karşı tarafa atıp her tarafın karesini alırsak 2 artı a eşittir 25 olacak. A buradan eşittir 23 bulunur. A'nın değerini bulduk. Bu sefer de B'nin değerini bulalım. Arkadaşlar A'yı 23 bulduğumuza göre A yerine 23 yazalım. Limit x 2'ye giderken Kök içinde x artı 23 eksi 5 bölü x eksi 2'dir. B değerini iki farklı yoldan bulabiliriz. Birincisini türevini alarak, ikincisi ise eşitliği ile çarparak bulabiliriz. Kök x artı 23 artı 5 ile çarpıp böldük. Pay kısmı 2 kare farkından x artı 23 eksi 25 bölü x eksi 2 çarpı kök x artı 23 artı 5'tir. Bir adım daha yazalım arkadaşlar. X eksi 2 bölü x eksi 2 çarpı kök x artı 23 artı 5'tir. X eksi 2'ler sadeleşir. Artık x'in yerine 2 yazabiliriz. Eşittir 1 bölü kök 25 artı 5'tir. Bu da eşittir 1 bölü 10'dur. B'nin değerini şimdi de türev yardımıyla bulalım. Arkadaşlar türev uygulanırken limitte bölümün türevi uygulanmaz. Payın türevi ayrı alınır, paydanın türevi de ayrı alınır. O halde alalım. İlk önce payın türevini alalım. Sonra paydanın türevini alacağız. X'in türevi 1'dir bölü 2 kök x artı 23'tür. Paydanın türevi x eksi 2'nin türevi de 1'dir. Yazmamıza gerek yok. X'in yerine 2 yazabiliriz. Eşittir 1 bölü 2 çarpı kök 25'tir. O da eşittir 1 bölü 10'dur. Bu da zaten B değerine eşittir. Arkadaşlar son olarak bu 3 soruyu da çözüp videoyu sonlandıracağım. Şimdi birinci soruya bakalım. Limit x sıfıra sağdan yaklaştığımızda cos x çarpı tan kare x bölü x karenin değeri. X'in yerine 0'ı yazarsak cos 0 1'e eşittir. Tan kare x bölü x kareden 0 bölü 0 belirsizliği gelecektir arkadaşlar. O halde burada ya türevini alacağız ya da denklik uygulayacağız. Denkliği nasıl uyguluyorduk arkadaşlar? Tanjant, sinüs veya arctanjant varsa üstünü direkt siliyoruz. O halde tan x olduğu için tan x'i direkt silelim. Yukarıda x kare kaldı. Bölü x kare de paydadan geldi. Bunları sadeleştirirsek eşittir 1'dir. İkinci soruya bakalım. X'in yerine 0 yazarsak eşittir 0 bölü 0 belirsizliği var. O halde arkadaşlar türevle uğraşmayın, direkt denklikten çözelim. Pay kısmında sinler var, üstünü çizdim. Payda kısmında da arktan var. O halde onu da silelim. Zaten e üzeri x'in değeri x yerine 0 yazarsak 1'e eşittir.
O halde kalanları yazarsak 2x eksi x bölü x'tir. O da eşittir x bölü x'ten eşittir 1'dir. Burada da x yerine 0 yazarsak 1 eksi 1 gelecektir. Buradaki 5 gider. Signum 3 kalır. Signum 3 de 0'dan büyük olduğu için değeri 1'e eşittir. O halde bölü 1 diyeceğiz. Eşittir 0 bölü 1'den cevap 0 olacaktır arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.